Arkadaşlar herkese selam.
Selamlar.
Fulicim de yanımda. Şimdi bizim bu yaz Şanlıurfa'dan Kocaeli'ye tayinimiz çıktı. Artık Şanlıurfa'dan ayrıldık. Yürüyüş yaptığımız yerlerin bölgesi de değişti. Bugün Marmara, artık bundan sonra böyle yürüyüş yapacağımız, işte kamp kuracağımız yerler Marmara bölgesi ya da işte Batı Karadeniz, Karadeniz bölgesi olacak. Çok farklı. Şu an Urfa'dan aşırı farklı bir ortam olarak, işte coğrafi olarak, bitki örtüsü olarak aşırı farklı bir noktadayız.
Havası da çok farklı.
Havası da çok farklı, iklim çok farklı. Buna biraz ayak uydurmaya çalışıyoruz. Zor ama zamanla olacak umarım. Bugün Kıranyurt Yaylası'na geldik. Kıranyurt Yaylası Sakarya sınırları içinde. İşte sabah erkenden çıktık Kocaeli'den. Minibüslerle iki minibüs buraya geldik. Şimdi yürüyüşümüze başladık. Gelirken şunlar çok dikkatimi çekti. İlk defa kestane ağacı gördüm. Kestanenin işte dalda nasıl durduğunu vesaire ilk defa görme fırsatım oldu.
Ve bayağı da fazlaydı yani.
Ve bayağı fazla. Yani normalde işte Köyceğiz'le kıyasladığım zaman işte Ağla Yaylası var. Ağla Yaylası'na giderken çamla bir başlıyor. Sadece dere kenarları, su kenarlarındaki işte kavak ağaçları dışında, çınar ağacı dışında gördüğünüz başka hiçbir ağaç türü yok. Ama buraya gelene kadar, şimdi biz 1200 rakıma çıktık. 1200 rakıma gelene kadar yani sürekli farklı bir bitki örtüsü geçti yanımızdan. İşte kestane gördük. Şu an yanımızda göknar ağacı var. Kayın ağaçları göreceğiz. Az önce Ümit abi söyledi. Ümit abi de bu katıldığımız, yani bu yürüyüşü düzenleyen Yaban Adımlar Kulübü'nün, yürüyüş kulübü diyeyim. Bu kulübün, bu etkinliğin sorumlusu. Bize böyle bir tanıtım yaptı. Şimdi biz müthiş bir noktada yürüyoruz. Şöyle göstereyim size.
Yeşillik muhteşem.
Yani böyle ağaçlar çok sık. Yeşilin bolca farklı tonlarını görüyorsunuz. Güzel bir yürüyüş olacak. Yürürken de size olabildiğince gördüğüm şeyleri göstermeye çalışacağım. Devam. Hala bitkilerin Bu ağaçların bu sıklığını, hani Karadeniz'in böyle olduğunu daha önce duymuştum. Ama yani hala kabullenebilmiş değilim. Çünkü bizim orada az önce de söyledim. Yani biz orman diye geçindiğimiz yerlerde ağaçlar arasında metrelerce mesafe var ve tek tip ağaç olduğu için hani çamda çok bitki anlamında, yaprak anlamında iğne yapraklı zaten böyle bir gürlük oluşturmuyor. Yani burada yolun kenarından şöyle bir gireyim yürüyeyim deseniz yürümeniz oldukça zor yani. Hani böyle yolun dışında yürümeniz gerçekten zor. Ama bizim oralarda işte Ege bölgesinde çok böyle bir sorun yaşamazsınız. Yürüyüşe başladığımız yerde böyle mor yapraklı bir çiçek vardı arkadaşlar. Yerden yani gövdesiyle birlikte böyle bir 5-6 santimlik bir boyda. Onu keşke girişte çekseydim. Bir taraftan bakıyorum, eğer denk gelirse size onu göstereceğim. Çiğdem diyorlar çiçeğin ismine. Çiğdem dediler. Ümit abi öyle söyledi. Yerel ismi ise Vargit'miş. Vargit olmasının sebebi yaylalarda çıkıyormuş bu çiçek. Ve artık yani sadece bu mevsimde, bu dönemde oluyormuş. Bakmayın ben şu an yarım kolu giydim ama yürüdüğüm için biraz kendimi şu an anca anca vücudu ısıtabildim. Normalde ilk indiğimizde üşümüştüm. Vargit olmasının sebebi de artık bakın havalar soğudu, yaz mevsimi sona erdi. Gidin buradan. Yani artık yaylaların, aynen yaylaları terk edin anlamında vargit çiçeğiymiş.
Yaylaları terk edin. <laughs>
Çok hoşuma gitti bu. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bir de şöyle bir uyarı yaptı. Daha önce hiçbir katıldığım yürüyüşte böyle bir uyarı veya böyle bir esprisi bunun hiç yapılmamıştı. İlk defa tanık oluyorum. Ümit abi dedi ki eğer dedi kaybolursanız paniklemeyin, olduğunuz yerde kalın. Ben dedi sizi Kocaoğlan'dan önce bulurum dedi. Kocaoğlan ne oluyor arkadaşlar? Kocaoğlan ne biliyor musun Kocaoğlan?
Yok. Bir
Oradaki Kocaoğlan dediğine ayı.
Evet, tamam.
Yani buralarda ayı da <laughs> var arkadaşlar, varmış.
Bir yalandı. <laughs> Bunu öğrenmem hiç iyi olmadı şu an.
Ne ya? Ya Allah denk getirmesin diyelim ya da uzaktan böyle olabildiğince uzaktan Kocaoğlan'a bir selam verip geçelim.
Koca olan.
Görmek isterim de uzaktan.
Gerek de yok.
Yok, gerek var.
Var mı?
Görmeyi çok isterim. Gerçekten çok isterim ama olabildiğince uzak mesafeden çok yaklaşmaya gerek yok. Yoldan devam ediyoruz. Böyle hiç yani şöyle olacak bugünün planı. Biz 1200 metre rakımda başladık yürüyüşümüze. 1200'den 1400'lere çıkacağız. Bunun bazı bölümleri biraz böyle dik yokuş olacakmış. Ama şu an yürüdüğümüz bölüm yani şöyle bir 4 kilometre falan galiba, yanlış hatırlamıyorsam. O Kıranyurt köyünden sonraki 4 kilometre boyunca böyle aşağı yukarı çok tatlı hafif bir meyille çok güzel toprak yoldan gidiyoruz. Yol inanılmaz, yürüyüşe aşırı ideal bir yol. Şu an çok gerçekten çok keyifli bir yürüyüş şu an.
Çok güzel. Yani her sabah yürünmek istenecek bir yol <clears throat> bence.
Kesinlikle böyle yakınında olacak.
Aynen.
Yani buradan çık, atıyorum evin buralardaysa buradan çıkıp Rahatlıkla yürüyüşünüzü yapabilirsiniz. Toprak bir de böyle şey, yağmur yağmasına rağmen hani şey de değil. Hani böyle çukur, böyle ıslak falan, böyle çamurlu değil yani.
Yerleşmiş.
Artık şu yol oturmuş. Yağmur yağsa da yağmasa da hiçbir sıkıntı yok.
Bir de şey var.
Yani şöyle bakınca arkadaşlar, bu arada Fulicim çok pardon. Şu gördüğünüz ağaç göknar ağacı oluyor arkadaşlar. Sadece kızıl çamdan ibaret veya çam ağacından ibaret değil. Yani her baktığım yerde farklı tür bir şey görme şansımız var.
Ben de onu diyecektim zaten. Böyle yürüdükçe farklı farklı kokular geliyor yer yer.
Evet. Evet. Yani şu an bir de yağmur da yağdı. Yani yağmurun da bunda etkisi var. Hava aşırı temiz. Şu an böyle tertemiz bir havada yürüyoruz. Böyle ara ara toprak kokusuyla birlikte o temiz hava farklı bitki kokularıyla karışarak vuruyor. Bu da çok güzel bir aroma katıyor yürüyüşe diyebilir miyiz?
Aroma diyebiliriz.
Farklı bir aroma.
Farklı bir kombinasyon sağlıyor.
<laughs> Farklı bir lezzet durağı yani. Her ağaç bir lezzet durağı sağlıyor bize.
Ay baksana şu an.
Size yürüdüğümüz yolu şimdi tekrar göstereceğim. Her gördüğümde daha da etkiliyor beni. Üstad Furkan Palabıyık derdi ki, azara buzara nazar edenin gözü kızara. Ben de kendi kendime gözüm kızarmasın tabii ama daldan da tokadı yedim. Gözüm kızarmasın tabii ama evet Fulicim, <laughs> şak diye bıraktın dalı. Kendime bu kadar hızlı nazar etmiş olmam kaç puan? Evet. Zaten çarpmayacak olanı tut diyerek de yaptın şovunu yani. Şimdi Karadeniz dedim ya arkadaşlar. Geldiğimden beri alışamıyorum. Sabah mesela okula giderken bakıyorum havaya. Mis gibi bir hava. Böyle bir tane bulut yok. Günlük güneşlik her yer. Böyle 10 numara diyorum, yarım kollu giy git, bugün hiç sıkıntı olmaz. Sonra bir bakıyorum bir saat sonra. İlk teneffüste mesela çıkıyorum dışarı. Bir bakıyorum bulutlamış, yağmur yağacak. Buna bir türlü alışamadım. Yani o kadar hızlı ki havanın geçişi.
Eyvah.
Evet. Bir daha bir çamurlu bir noktadan geçtik. Şimdi buraya indiğimizde de tamam rüzgarlıydı ama hava güneşliydi. Şöyle size gökyüzünü göstereyim. Yani şu an bu rüzgar, bu bulut hiç hayra alamet değil. Ama şemsiyem çantamda. Herhangi bir duruma karşı yağmura hazırım. Ama bu normal yakalayamıyorum. Yani bu hızlı geçişi gerçekten yakalayamıyorum.
Full de tişörtle geldiydi, üstüne geçirdi hemen.
Direkt arabadan indim.
Müthiş bir moda ikonu gibisin şu an bak. Üstte tişört, üstüne bir şey geçirdin.
Değil mi? İğrenç. <laughs>
Yok canım, iğrenç değil estağfurullah.
Estağfurullah. Ama moda ikonu gibi de değil.
Amaç üşümemek. Amaç o zaten kinayesiydi de. Amaç üşümemek, bu yolda her şey mübah. Bu yürüyüşün devamında bir sanırım tam böyle ortalara falan denk gelecek. Yürüyüşün ortalarına falan denk gelecek. Bir uçurum varmış. Çok güzel bir manzara varmış orada. Özellikle işte o uçuruma hava daha yeni yağmur yağdığı için işte taşlar, ortam, zemin kaygan. Çok yaklaşmayın dedi Ümit abi ama çok güzel bir manzarası olduğunu söyledi. Drone'um yanımda, orayı merakla bekliyorum. Gidince oradan da bir görüntü alacağım. Koca olan.
Bu kadar yakında olmamalı. Yani istiyorsa
Nasıl ama? İnandırıcılık.
süperdi.
Tiyatro. Arkadaş. Yani bu bölge kar yağan da bir bölge. Burası karlıyken gelmeyi çok isterdim. Müthiş yani şu yola bakar mısınız? Şöyle geçtiğimiz yeri göstereyim. Muhteşemdi. Şimdi o bahsettiğim kayalık güzel bir manzaranın olduğu noktaya geldik. Hemen o manzaradan bir drone'umuzu uçuralım.
Valla ben tam içimden aynı şeyi geçirirken Fulya da dedi ki manzara dedi bir tık hayal kırıklığı oldu dedi. Katılıyorum manzara ben daha böyle daha yüksek, daha böyle uçurumvari güzel bir manzara bekledim. Kafamda büyütmüşüm, beklentiyi yükseltmişim. Ama yine de güzeldi. Bir de biraz drone'u kaybettim korkusuyla.
Anlık bir terleme.
<laughs> Anlık terleme, bir yalpalama, kendine gelememe yaşandı ama çözdük bir şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Tekrar bir tırmanma modu.
O anki suratın çok komikti.
Terlediğimi hissettim. <laughs> Vallahi dedim gitti.
Drone'u indirdi. Ay.
<laughs>
Drone'u indirdin ya, şöyle yapıyorum.
Evet, bir parça korktuk.
Gerçekleşti.
Bıraktık <laughs> bir parça. Şimdi devam. Arkadaşlar şu gördüğünüz alıç ağacı. Oldukça dikenli ve zor. Şöyle bir avuç topladım. Şöyle biraz da yedim. Böyle aşırı hoş. Böyle Türkçesini tam bulamıyorum da fresh. <laughs> Zeynep'i zamanda taşa tuttuydum. Gerçekten çok fresh bir tadı ve kokusu var. Efsane hoşuma gitti. Fulya yolda bekledi. Biz topladık. Şimdi yiyeceğiz. <laughs> Canım benim.
Ama bak az önce seni neyden kurtardım onu hatırla.
Boka basmaktan.
Evet.
Evet.
Ay iriymiş.
Ve bu bana elime batan alıç dallarıyla fatura edildi.
Eyvah.
Şimdi bir güzel şunu gömelim. Hop.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Yola devam. Oh, afiyet olsun. <laughs> Şimdi mola yerine geldik. En son alıç göstermiştim size. Biz tam yürürken bir abi geldi. Sert bir sesle çok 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 yeme dedi <laughs> yanımdan geçerken.
Çok fazla yemeyin.
Abi dedim niye?
Güldü.
Gülümsedi, sadece gülümsedi. Abi dedim söyle niye, hani ne oluyor çok yiyince dedim, zehirli mi? Ha, zehirli olmadığını biliyorum da hani sebebi ne, onu öğrenmeye çalıştım.
Alış dedi, vücutta durmayı çok sevmez dedi. Tamam dedim. Elimdeki alışları dağıttım arkadaşlar. Çünkü şimdi bir de kahvemizi içiyoruz. Oturduk, mola verdik. Gayet güzel, her şey yolunda. Fulicim sandviç yapmış sabah. Onu yiyoruz.
Evet, Uğur'um da kahve yaptı.
Ben de kahve yapmıştım. Kahvemizi içiyoruz.
Yağmur da başladı.
Sandviçimiz, kahvemiz, her şey yolunda, 10 numara. Şimdi çok güzel böyle sakin bir yağmur yağmaya başladı. Çok güzel ama yani şu an böyle hiçbir, normalde şemsiye falan var ama
Evet, şu hız güzel.
böyle böyle yağmaya devam ettiği sürece bence çok güzel. Bunun tadını çıkarmaya çalışacağım. Ama biraz daha artarsa şemsiyeyi çıkarmak zorunda kalacağız ve şöyle bakınca da biraz artacak <laughs> gibi duruyor.
Ben de onu diyecektim yani.
Fulya'nın yüzünden şu korkuyu görebilirsiniz. <laughs>
Vallahi benim şapkam var, yağmurluğum var. <laughs> Yakından çakacak. <laughs> Ay Allah. Kendimi görünce.
<laughs> Neyse tamam. Evet, şimdi molamızı tamamlayacağız şöyle bitene kadar. Normalde ben burada drone da uçuracaktım ama biraz yıldırımdan korkuyorum. O yüzden hiç riske atmayacağım. Yıldırım çarpıyor mu onu da bilmiyorum yani nasıl bir etkisi var. Bilmediğim için riske atmayacağım. Şimdi burada dinlenip kahvemizi içtikten sonra yürümeye devam edeceğiz. Havanın dengesizliğinden bahsederken tam olarak bundan bahsediyordum. Biz mola verdiğimiz, kahve içtiğimiz, bir şeyler atıştırdığımız noktada bir anda yağmur yağmaya başladı. Şemsiyemizi çıkardık. Herkes işte yağmurluğunu giydi falan filan, ona göre hazırlandı. Ve bu yaklaşık kaç dakika sürdü? Yani bir 10 dakika falan, 10 dakika yağdı.
Oh.
Sonra durdu. Şu an herkes tekrar o tüm yaptığı hazırlığı tekrar geri toparlamaya çalışıyor. Çok dengesiz yani, çok ilginç. Karadeniz demek ki gerçekten böyle bir yermiş.
Şurada da güneş açtı.
Aynen öyle, Fulya şimdi gösterdi. Bakın karşıda da şu an hava gayet, orada bir yayla var. Orası da şu an gayet güneşli. 10 saniyelik bir Nuri Bilge Ceylan kesiti vermek istedim. En sonda vallahi koyun sürüsünü Urfa'da gördüydüm onun üstüne. Ya en son sürüyü Urfa'da görmüştüm.
Ay.
Ne olacak köpek?
Şey de var.
O köpek bekçi. Ne yapacak?
Evet de.
O koruyor. Görevini yapıyor yani.
Şimdi başlangıç noktasına varmak üzereyiz. Çok az bir yürüyecek mesafemiz kaldı. Birazdan oraya gideceğiz. Şoförlere Ümit abi söylemişti. Saat 3-3.30 gibi çay demleyin diye. Orada bir çay içeceğiz. Muhtemelen şöyle bir kısa bir sohbet, gün değerlendirmesi falan olabilir. Nasıl yürüyüştü falan gibi. Tahmin ediyorum olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama bizi bekleyen bir çay var. Şu an çok iyi gitmez mi?
Bu bizi <laughs> evet. Bu bizi çok mutlu ediyor.
Çok iyi gider. Yani şu an çay efsane gider. Vallahi bugün de benim için çok güzel bir gün oldu. Çünkü yani 2 aydır o kadar yapmaktan keyif almadığım işlerle uğraşıyorum ki. Yani ev taşıma, eşya alma, işte yerleşme, evrak işleri, kağıt işleri falan filan böyle bir hayli artık yormuştu yani beni ve buna böyle güzel bir doğa yürüyüşüne, şöyle bir kendimi dinleyerek, ara ara sohbet ederek, böyle kuş sesi, ağaç, temiz hava falan gerçekten çok ihtiyacım vardı.
Evet. Dinlendirdi.
Güzel bir, yani gerçekten yormadı, çok güzel söyledin. Yormadı, daha da dinlendirdi açıkçası. Kendi adıma konuşayım. Fulciğim için de öyledir diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle. Ben ilk istememiştim ama sonra
Evet, Fuli biraz ikna edilen oldu bu etkinlik için.
evde durup dinlenmek istemiştim.
Biraz daha evde dinlenmek istedi ama
Bu da dinlendirdi.
bu da dinlendirdi.
Az önce dediğim gibi.
Yani buna gerçekten ihtiyacımız vardı. Şu son dönem aşırı hoşlanmadığım yaşam tarzından çıkmış oldum. Çok iyi oldu. Yani böyle şehre alışma, işte o ilk sıkıntılar, bir şeyler, yeni şehir düzeni öğrenme, ne nerede, buna nasıl ulaşılır falan. Yani gerçekten yormuştu. Mis gibi oldu böyle, gerçekten mis gibi bir yürüyüş. Şimdi gideceğiz, çayımızı içeceğiz. Sadece şeyi denk getiremedim ya.
Ne?
Neydi o ilk başta yaylaya soğuk olunca artık git. Neydi? Çiçeğin adı. Çiğdem'di de.
Var git.
Ha, var git.
Var git.
Yani size bir vargit çiçeği göstermeyi çok istedim. Çünkü çok güzeldi. O başlangıç noktasında vardı.
Döneceğiz ya. Evet.
Eğer hala orada duruyorsa ya da tam o noktada buluşacaksak tekrar oraya gidiyorsak gidince size onu da göstereceğim. Çay. Bir an önce çay.
Çay, doping.
<laughs> Şimdi biz çaya doğru yürümeye devam.
Şeylerini, yemeklerini falan işte ne bileyim oradaki sokak lezzetlerinin olduğu yer orası. Sokak seyyar lezzet. Tabii şeyler hepsi orada. Ve nasıl biliyor musun abi? Çoğu restorandan daha iyi. Ya bütün o şeyler, o Araplar, fellahlar falan geliyordu daha çok oraya. Abi o bütün sokak lezzetlerini onlar yapıyor. Adam